Merhaba arkadaşlar, yazım kuralları dersimizde karşınızdayım. Yazım kurallarını işleyeceğiz bugün. 1. Büyük harflerin kullanıldığı yerler. A maddesine baktığımız zaman cümleler daima büyük harfle başlar. Cümlenin ilk harfi daima büyük olmak zorundadır. Örneğimize baktığımız zaman bugün işini yarına bırakma. Seni sabahtan beri bekliyorum. Gelmedin şeklinde iki tane örneğimiz var. Örneklerimizin ilk harfleri nedir çocuklar? Büyük harfle başlamış. B maddesine baktığımız zaman cümle içinde tırnak işaretiyle veya yay ayraç içinde yazılan cümleler büyük harfle başlar. Örneğimize bakalım. Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyor gibi doğrudan aktarım cümlemizde ne olmuş? Tırnak işareti içerisindeki cümlemiz büyük harfle başlamıştır. Bir diğer notumuza baktığımız zaman iki çizgi arasında verilen açıklama cümleleri yani ara cümleler özel isim değilse büyük harfle başlamaz, küçük harfle başlar. Neydi ara cümleler? Cümlede okunmadığı zaman anlam bozukluğuna sebep olmayan cümle, kelime veya kelime gruplarına biz ara söz ya da ara cümle diyorduk çocuklar. Hatırlarsınız. Örneğimize baktığımız zaman bu nehir eskiden daha gür akardı, çocukluğumu hatırlatır. Eskiden daha gür akardı cümlesini okumadığımız zaman cümlede bir anlam değişikliği yaşanmıyor. Bu nehir çocukluğumu hatırlatır bana şeklinde. C maddesine baktığımız zaman iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Bakın buraya ayrıntıya dikkat edin. İki noktadan sonra gelen cümlelerden bahsediyor. Cümleler büyük harfle başlar. Örneğimize baktığımız zaman yazarın ilk cümlesi şuydu. Okumak bir sanattır şeklinde. Bir diğer notumuza baktığımız zaman iki noktadan sonra sıralanan ve özel ad olmayan örnekler küçük harfle başlar. Her şey yerindeydi. Her şey yerdeydi. Kitaplar, kalemler, resimler şeklinde. Bir diğer notumuza bakalım. Sayılarla başlayan cümlelerde sayılardan sonra gelen kelimeler özel ad değilse büyük harfle başlamaz. Örneğimize bakalım. 2019 yılında dış ticaret açığı kapanacakmış şeklinde bir örneğimiz var. Rakamlardan sonra gelen kelimeler ne oluyor çocuklar burada? Büyük harfle değil, özel isim değilse küçük harfle başlar şeklinde. Burası da özel isim olmadığı için küçük harfle başlamış. D maddesine bakalım. Kişi adları, soyadları ve takma adları büyük harfle başlar. Neymiş? Kişi adları, soy adları ve takma adlar büyük harfle başlar. Örneğimize bakalım. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk bir isimdir. Deli Ozan dediğimiz bir lakaptır. Faruk Nafiz Çamlıbel'in nedir çocuklar? Mahlası, yani takma adı. Günümüzde de nickname olarak karşımıza çıkıyor. Onun adı neymiş çocuklar? Deli Ozan'mış. Muhibbi'ye bakalım. Muhibbi de Kanuni Sultan Süleyman'ın takma adı, mahlası ya da nickname. Günümüzde nickname dediğimiz şeyi Muhibbi'ymiş.
E maddesine baktığımız zaman kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları, lakaplar büyük harfle başlar. Sayın Ahmet Doğan Bey, sayın ve bey kelimeleri çocuklar saygı bildiren kelimeler olduğu için bunlar büyük harfle başlıyor. Çocuklar meslek bildiren isimler de büyük harfle başlıyordu. Doktor Ali Yavuz. Yüzbaşı, yüzbaşı da bir meslek bildiriyor. Yüzbaşı Cengiz Umar. Profesör Doktor Mehmet Arslan gibi çocuklar saygı bildiren sözler ve meslek rütbe adları nedir çocuklar? Büyük harfle başlar. F maddesine baktığımız zaman akrabalık adı olup lakap veya unvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Akrabalık ilişkisi değil, unvan veya lakap olarak kullanılan akrabalık isimleri çocuklar büyük harfle başlar. Dayı Kemal, Susuz Dede, Nene Hatun, Telli Baba şeklinde örneklerimiz karşımıza çıkıyor. Notumuza bakalım hemen. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Gerçekten eğer bir akrabamızdan bahsediyorsak bu kelimeler küçük harfle başlar. Hasan amcam bize geldi. Fahriye abla İstanbul'a gitti şeklindeki amca ve abla kelimeleri akrabalık bildiren kelime şeklinde kullanılıyorsa küçük harfle kullanılır. G maddesine bakalım. Cümlede özel adı yerine kullanılan makam veya unvan sözleri büyük harfle başlar. Özel ad yerine kullanan diyor, kullanılan diyor. Örneğimizi incelediğimiz zaman il dışından gelen heyeti vali karşıladı. İşte Vali Hasan Konak demek yerine sadece vali diyor. Toplantıda en çok müdür konuştu. Müdür Hasan Kuşçu deseydi orada mesela müdürün ismi de olacaktı. Ama isim yerine kullanılan kelimeler diyor. Çocuklar unvanlar büyük harfle başlıyor. H maddesine baktığımız zaman mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük harfle başlar. Sevgili arkadaşım, kadim dostum, biricik kardeşim nokta nokta şeklinde devam ediyor. I maddesine baktığımız zaman hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Hayvanlar neydi çocuklar? Eğer evimizde işte kedimiz, köpeğimiz, kuşumuz, hamsterımız olursa biz bunlara isim veriyoruz. Bunlar verdiğimiz isimler özel isimdir ve cümle içerisinde büyük harfle yazılmak zorundadır. Minnoş, fındık, karabaş, tekir şeklinde büyük harfle yazılması gerekiyor. İ maddesine baktığımız zaman din ve mezhep adları ile bunlara mensup kişileri bildiren kelimeler büyük harfle başlar. Müslümanlık, Müslüman, Hristiyanlık, Hristiyan, Katolik, ondan sonra Protestan, Hanefi, Şafi, Hanbeli şeklinde bütün din ve mezhep isimleri büyük harfle başlar.
Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Gezegen ve yıldız adlarını biz terim anlamı olarak kullanırsak terim neydi? Daha önceki derslerimizde anlatmıştım ben. Terim anlamlarıyla kullanırsak bunlar cümlede büyük harfle başlamak zorundadır. Örneğimize baktığımız zaman Dünya, Merkür, Satürn, Venüs, Halley, Neptün gibi gezegen isimleri daima cümlede eğer gezegen ve yıldız adları terim anlamıyla cümlede kullanılırsa büyük harfle yazılmak zorundadır. Not diyelim, notumuza bakalım. Dünya, Güneş, Ay kelimeleri gezegen yani terim anlamının dışında kullanılırsa küçük harfle başlar. Bu dünyada en değerli hazine sağlıktır. Diğer bir örneğimize bakalım. Dün güneşin altında 2 saat bekledik şeklinde cümlelerimizde çocuklar nedir? Küçük harfle başlar. K maddesine baktığımız zaman yer adları kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt ve benzeri büyük harfle başlar. Asya, Güneydoğu Anadolu, İstanbul, Ürgüp, Kızılay, Doğukent ve benzeri. I maddesine baktığımız zaman yer adları ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Baktığımız zaman maddelere Ağrı Dağı, Van Gölü, Avrupa Yakası, Çanakkale Boğazı, Dicle Irmağı şeklinde örneklerimiz karşımıza çıkıyor. Notumuza bakalım hemen. Bir özel adla tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Malatya ili, Ümraniye ilçesi, Uzungöl beldesi, Kuşçu köyü şeklinde karşımıza çıkıyor.